Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bu Asya var. Selam desene. Selam de.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün silahları tanıtacağız. Ba- bakın şöyle bir silah var.
Dur bakayım. Dursana.
Ver.
Dur.
Asya. Asya.
Ne?
Arkadaşlar şu en büyük silah. Buradan şuradan şeyi açılıyor şuradan. Buradan dokunduğum yerden. Buradan sıkılıyor. Mega yazıyor şurada. Ama ters.
Ver şunu lan.
Böyle işte.
Hmm.
Ay. Bir tane de bu silah var.
Yeter telefon telefon.
Otur oğlum otur, otur, otur.
Şey var burada. Bu buradan sıkıyor arkadaşlar. Dönüyor şuradaki. Dönüyor burası. Kendi kendine.
Hey.
Gel buraya şimdi.
Buradan ben de
Sabahleyin beşe çıkmayacağım mı
Öldüreceğim seni.
bu
Şöyle
Ercan? Beşe çıkmayacağım mı?
ben canım bunu ya.
burası açılmıyor arkadaşlar ama.
Ben buradan bir dakika.
Şuradan böyle döndürerek koyacağım.
Bu şey yasaklı oğlum.
Bir şey olmaz.
Burası açılıyor ama tabii.
Gidelim gel.
Asya gel şimdi savaş yapak.
Dur ya.
Oğlum sıkamıyorum ki. Almadı öldü.
Kendini atayan kurttan acır lan, götün acır.
Bir kere de sen öl lan.
Aa, dur dur. Dur ben mermimi çekemedim. Sen bunu hak ettin.
Bu videoyu kanala yükleyeceğim öyle.
E otur otur nasıl?
Oha <laughs> silah silah.
Güzel. Güzel güzel.
Selamünaleyküm yaptı silah.
Kolay silinebilir değil mi?
Hı hı.
Leke tutuyor mu?
Ne bileyim oğlum, tutmayı demem ne bileyim.
Asya öleceğim ben sana vurunca.
He?
Leke tutuyorum diye de.
Kim?
Ben sana vurunca öleceğim.
Çay, çay dökse sesi.
<laughs> Yok oğlum da yapmıyor.
Ne Allah Allah, çay da güzel.
Öldüm. Öldürdüm Seni.
Ama ne mi? Mekan oluyor.
O şey ta
Öldürme beni Arda
Biraz
düzeldiğinde vardı.
vampiri.
da var ya.
Şey olmuş çizik.
Asya.
<laughs>
Yarın dışarıda salıncakta oynayalım mı?
Ben oynadım
Leyla
Ya onu
bile.
nerede lan?
Şimdi mi?
yanlış bir yerine basınca o.
Vallahi yatıyor orada hala kaldıramadı.
Evet oynadım.
Ben beni niye çağırmadın?
Ona dün akşam uyumadılar. Bugün uyumadılar.
Oynuyor mu?
Leyla gibi ölü gibi yatıyor ama.
Beni niye çağırmadın?
Benim seni mi?
Aldım dedi giderken dedi. Aslı uyuyordu.
Ben eve mi gitti sandım?
Aslı uyandı.
Hep mi? Şunu çalışıyor.
Biraz kesin
Arkadaşlar ben yendim bunu.
Asya yandı.
Ha? Açıldı.
Çıkıyor ki.
Sakın düzeldim deme.
Ne güzel yapıyor. Böyle bir şey var.
Çok sinirlendim
Şey
Dur bakayım.
sonra.
Anayla konuş. Anayla. Tabii televizyon var. Anayla konuşuyor.
üç yüz altmış.
Arkadaşlar video burada bitiyor. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.